Pâdişâhın Mücevher Sandığı. Hazreti Mevlâna'nın bendesi Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikâyeyi dile getirmiştir. Zamanın birinde bir pâdişâh varmış. Halk onu çok seviyor ve çok sayıyormuş. Pâdişâh hastalanmış ve bu âlemden göç etmeden önce kölelerini mükâfatlandırmak istemiş ve onları huzuruna çağırmış. Hepsi huzuruna gelmişler. Onlardan mücevher sandığını getirmelerini istemiş. Sandıkta pâdişâhın çok kıymetli mücevherleri varmış. Sandığı getirmişler. Pâdişâh onlardan sandığın içindeki mücevherlerden diledikleri kolyeyi almalarını istemiş ve “Alın ki” demiş, “bana hakkınızı helal edin.” Onları bu şekilde mükâfatlandırmak istemiş. Köleler çok sevinmişler. Hepsi birer kolye beğenmişler ve seçip almışlar. Fakat kölelerden biri kolyelerden almayıp atlamış pâdişâhın boynuna sarılmış. Pâdişâh, “Neden boynuma sarıldın, sen sandıktan bir kolye almayacak mısın?” diye sormuş. Köle, “Hayır” demiş, “ben seni istiyorum, hem bu cihanda hem öbür cihanda. Pâdişâh, “Neden?” diye sormuş. Köle şu cevabı vermiş. Bir gün gelecek ben de Hakk'ın rahmetine ulaşacağım. Yine boynumdaki kolye bu sandığa girecek. Ama sen sandığa girmezsin, ben de girmem. Aşık her an maşuğu ile birliktedir. Yunus Emre de cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni diye niyazda bulunmadı mı? Kaside. Senin yüzünü görmedikten sonra yüzlerce dünya güzeli görmüşüm, ne önemi var? Senin sözün olmadıktan, senden bahsedilmedikten sonra yaşayışın sırrının sırrını duysam ne işime yarar? Seni ne Hazreti Adem rüyasında gördü ne de onun neslinden gelenler, onun soyu sopu. Ben senin güzelliğini kimlere sorayım? Bütün insanlara teker teker sorsam bile bir anlatan çıkmaz. Ey güzelliklerden bile gizli olan aziz varlık! Seninle beraber bulunmadıktan sonra ben cennette sonsuza kadar hurilerle dost olmuşum. Devlet bana yar olmuş. Ben bunlardan hiçbir şey anlamam. Ben senden başka hiçbir şey istemem. Ben her an senin şekerler gibi tatlı öfkeni görmedikten, ballar gibi hoş nazını çekmedikten sonra, ben mana padişahlarına bile nazlanmışım. Onlar bile nazımı çekiyorlar. Bunun ne faydası var? Ayrılık bulutu senin ay gibi parlak olan yüzünü örttükten sonra, o bulut yağmur yerine gökten başıma inciler, mücevherler yağdırsa, bunda benim ne kârım olur?
Sarhoşlara mum da sevgili de senin nurlu yüzündür. Senin yüzünü görmedikten sonra her taraf yüz binlerce şarap küpüyle dolmuş olsa ne çıkar? Sen yokken Hızır senin yüzünü görürse bana yazıklar olsun. Fakat yüzünü görmezse o her an ab hayat içse ne faydası var? Çirkin bir büyücü gibi olan şu dünya sana taht bağışlamış, baht bağışlamış, bütün alemin hazinelerini sana vermiş. Ne çıkar? Bunların hepsi yok olup gitmeyecekler mi? Ezelde sıddıkların, gerçek velilerin canları senin yoluna dökülmüş, saçılmış. Senin yüzünü görmedikten sonra ayrılığınla iki dünyada da en mazlum olan biri varsa o da benim. Öyle farz et ki zalim senin mazlumundan feryat ediyor. Varsın etsin, ne çıkar? Ey Tebrizli Şems! Ben senin köpeklerinden bahsetmesem de dünyadaki arslanları methetsem ayıp olmaz mı? Divanı Kebir, Cilt 2, 1062. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehli Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.